Değerli Osmaniyeli hemşerilerim, burası herkesin de bildiği gibi Hocalı Caddesi. Yani yurttan yukarıya Toz Toki'ye giden yol. Burada bir tane bakın kaldırım yok. Şuraya yarım kaldırım yapmışlar. Bunun devamı yok. Osmaniyeli hemşerilerim, burada insanlar yürüyor. Biz buraya kaldırım yapmazsak araçlar ve yayalar tedirgin olur. Bakın ayrıyeten buradaki dört yol çatı. Şu an aracımın içerisindeyim. Ne kadar tehlikeli olduğunu görüyorsunuz. Burası valiliğe giden yol. Yetkililere sesleniyoruz. Buradaki yapılması gereken sinyalizasyon ve kaldırım yapılsın. Evet. Şu anda başka bir şeyle karşılaştım. Bakın mahalle köpekleri sokaklarda. Bakın her yer köpek. Bakın burası yurdun önü. Kız yurdunun önü. Evet. Köpeği görüyorsunuz. Burada kız çocukları okuyor. Yetkililerin bunlara bir an önce çözüm üretmesi gerekiyor. Osmaniye'miz daha güzellerini hak ediyor.